Merhabalar efendim. Sevgi böyle olur. İsar. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh bir keseye para doldurdu ve verdi hizmetçisine. Bunu götür Ubeydullah Ubeyde bin Cerrah'a teslim et dedi. Benim hediyem olduğunu da söyle buyurdu. Baş üstüne efendim dedi hizmetçi. Hemen geri dönme, bak bakalım Ubeyde ne yapacak bu paraları, kontrol et, takip et buyurdu. Hizmetçi gitti, Ubeyde bin Cerrah'ın kapısını çaldı. Büyük sahabi çıktı kapıya. Buyur evladım, efendim bunu size halifemiz gönderdi dedi ve uzattı keseyi. Hazreti Ubeyde aldı onu hizmetçiden ve peki evladım halifeye selam söyle dedi. Sonra çıktı, o paranın tamamını dağıttı eshabın fakirlerine. Halbuki kendi de muhtaçtı o aralar. Hizmetçi dönüp gördüklerini arz etti halifeye ve ekledi. Size selamları var efendim. Halife selamı aldı. Para dolu ikinci bir keseyi uzattı bu defa. Muaz bin Cebel'e götür dedi. Baş üstüne dedi ve o sahabiye götürdü, kapıyı çaldı. Keseyi efendim halife gönderdi dedi. Hazreti Muaz keseyi aldı, teşekkür ettikten sonra çıktı, tamamını dağıttı fukaraya. Halbuki kendinin de çok ihtiyacı vardı paraya. Hizmetçi dönüp bunu da arz edince Hazreti Ömer çok memnun oldu ve buyurdu ki, gördünüz değil mi? Resul'ün eshabı birbirlerini ne çok seviyorlar, aşk derecesinde onların menfaatini kendi menfaatlerinin daima üstünde tutuyorlar buyurdu. Fi emanillah efendim.